Namaz kılıyor musun? Namaz kılmıyorum ama kalbim temiz. Kalbi çok temiz ya. He? Hani kalp temiz, aslında bu var ya çok tehlikeli bir söz ha. Niye? Namaz kılmıyorum ama kalbim temiz. Yani namaz o kadar da önemli değil ki. Haşa. Önemli olan kalp temizliği. Kad efleha men tezekka. Muhakkak temizlenen kurtuldu diyor Mevla. Ardından ve zekerasme rabbihi fesalla. Rabbinin adını zikretti ve namaz kıldı. Zikir yoksa, namaz yoksa kalp temizliği yok. He? Namaz kılıyor musun? Kılmıyorum ama kalbim temiz. Oruç tutuyor musun? Yani tutamıyorum ama ben çok hayvan severim. Yani hacca filan umreye gittin mi farzdır sana şey. Yani yapamıyorum ama ben çok yardım severim. Neye benziyor? Memur durduruyor. Ehliyet var mı? Ehliyetim yok ama sigorta kartım var. Ruhsat? Ruhsat yok ama işte evin tapusu var. Ulan ne alakası var? Onun yeri ayrı, bunun yeri ayrı ya.